Videoya hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuzu biliyorsunuz, Hello Neighbor. Bakalım bu sefer bir şeyler yapabilecek miyiz? Bir önceki bölümde hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. En az yarım saat, bir saat oynadım, hiçbir şey yapamadım. Ama bu bölümde bir şeyler yapacağım. Şimdi şu camı öncelikle kıralım. Önceki bölümde cam bile kıramamıştım dedim ve <laughs> şu anda kıramadım. Fırlatalım şöyle. Bütün gücümüzle fırlat abi. Tamam. Bu mükemmel. Evet. Ben biraz internetten de araştırma yaptım. Yapmak zorundaydım. Yoksa gördüğünüz gibi bunu böyle dağ gibi yapıyorum. Gidemiyorum. Oyunu bitiremiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Siz de zaten yorumlarda biraz yardımcı olmuşsunuz. Adam geldi, adam geldi. <laughs> Dur bir dakika. Beynine geçirelim çöp torbasını. Oba. Aa, gitmedi. Tamam yok aga, ben atmadım onu. Ben atmadım onu. Aa, bunları alabiliyorum. Oha, çok saçma. Televizyon ben nasıl taşıyacağım? Ben küçük bir çocuğum. Bir yere kadar doğru gelmişiz arkadaşlar. Bunu yapmam çok mantıklı bir hareketmiş. Ama anam anam, ay gitmeyin gitmeyin la, gitmeyin la, gitmeyin la. Ne oluyor bu, niye kahkaha atıyor ya? Ruh hastası bu adam. Yani o kadar uzun yapmama gerek yokmuş. Şunun üzerine çıkayım. Şuraya çıktıktan sonra şuraya bir tane koyup bunun üzerine çıkıp buradan şuraya geçebiliyormuşum. Heh. Tamam. Yaptım. Evet, süper. Anam. Şimdi kutuyu atayım artık. Biraz sessiz gidelim burada. Aa, yaptım. Aha. Komşu mu geliyor? Burası nasıl bir yer abi? Aşağısı yok buranın. Aha, kapıyı açtım. Aa, aşağı kapıyı açtım. Ben burayı biliyorum ama ben buraya gelmiştim. Hayır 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 hayır. Fırla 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 fırla. Fırla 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 fırla. Aşağı fırla, aşağı fırla. Gidiyorduk, az daha gidiyorduk, az daha yakalıyordu. Lan sen beynini indiririm bunu. Gelme lan. Dayı beynini indireceğim. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama. Koltuk muydu bu? Heh. Şu camın oraya gidelim. Şu camı kıracağız.
Dayının beynine indireceğiz. Ya böyle düşersin dayı. Al bu radyoyu da al. Hediyem olsun. Al bakalım. Anam anam ne oluyor lan? Tamam. Artık işine dayı. Artık işine. Artık benimle uğraşma. Git işini yap. Ben yukarı çıkacağım şimdi. Ya dayı defol git ya. Ayda komşu geldi. Şunu şuraya koyalım. Üzerine bas. Ya hayda. Yine nereden geldi lan? Seni döverim ha. Yürü git lan. Yürü git lan. Ya dayı gelme, dayı gelme, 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 gelme. Gelme, gelme lan, hızlı koşsana. Lan camı kıramadım. Kafana ye bakayım bunu. Haydi bakalım. Lan süt şişesi atıyor. Kaç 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 dayıdan kaç. Lan ne oluyor? Su döküldü. Bir dakika, buraya çıkmak da çok mantıklıydı. Doğru ya, buradan gidebilirim. Ben niye bir kez daha yukarı çıkmaya çalışıyorum? Buradan buraya. Heh. Buradan da. Anam. Nerede gördün dayı? Benim şuraya zıplamam gerekiyor. Oraya nasıl zıplayacağım bilmiyorum ama. Defol git dayı ya. Fırlatma bana süt şişesi. Anam anam ne yaptı bana, ne yaptı? Tamam git. Aa, domates havada kaldı yine. Git dayı, tamam git, istemiyorum. Uğraşmıyorum da seninle. Sen işini hallet. Abi yuh. Lan ne oldu? Burada ne olacak? Burada ne yapacak bu adamı? <laughs> Ya dayı defol git ya. Dayı defol git ya. <laughs> Dayını kafaya geçirdik. Anam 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 anam. Cam kırık değil mi? Cam kırık değil mi? O kırıkmış be. Şimdi başka ne yapabilirim? Nereden gidebilirim? Burayı açabiliyor muyum? Hayır. Burayı açabiliyor muyum? Kilitle. Burayı açsam da zaten bir şey olmayacak ki. Aa, merdiven var yukarıya.
Bunu açmak için bir alet edevata ihtiyacım var. Ya yuh! Yuh ya! Ben gelince mi banyoya giriyorsun dayı? Anam gelmiş lan, gelmiş lan. Ay. Ya yakaladı yine, şöyle saçma saçma yerlere götürdü beni. Dayım dayım gözünü seveyim dayım dayım. Ne la burası? Ana! Dayı. <clears throat> No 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 no. Alma bizi, alma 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 alma. Oğlum biz böyle saçma saçma rüyalar niye görüyoruz? La aç kapıyı aç. Anam anam. Ya yaptırmış, burayı da yaptırmış, burayı da yaptırmış, burayı da yaptırmış. Hayır hayır. Geldi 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 geldi. Oh be. Gelmemiş. Çok korktum ya. Ben burayı nasıl açacağım? Bu delikten bakmak yok mu burada? Aa, kırık var. Aha, anahtar. Anahtar orada. Burayı açmam lazım benim. Anam ne oluyor? Nasıl açacağım ben burayı? Şunları alayım da kafasını fırlatırım. Aha, bir anahtar. Oh be, sonunda bir anahtar buldum. Buranın anahtarı mı bu? La atma la atma la, o anahtar lazım la. Aha, bir anahtar da. Bu anahtar nereye açıyordur? Şuradan gideyim. Burası yine aynı oda. Tam biraz bir ilerleme kat ettim artık. Anahtarları falan bulmaya başladım. Allah rızası için buraya nasıl geleceksin? Allah rızası için. Tamam bekliyorum dayı. Tamam bekliyorum. Durdum bekliyorum. Nasıl geleceğim buraya? Buraya gelemez ki. Çatıdayım abi. Yani gelemez buraya. Şimdi bu kırmızı anahtarla nereye açacağım onu bilmiyorum. Arabayı mı açacağım acaba? Bir dakika. Dur atma oğlum, atma onu, atma atma. Aha! Vallahi iyi aklıma geldi. Arabada ne yapacağım? Diğer kapısını açayım arabanın. Allah Allah. Ha, bagajını açayım. Aa, bagaj. Doğru ya, bagajını da açar bu. Nasıl ya, bagajın anahtarı farklı mı olur? Yok ya, aynı olmaz mı bagajın anahtarı?
Allah Allah. Aa, girdim, bir yere kadar girdim. Yok, hiçbir şey yapamıyorum arkadaş. Bu nasıl bir araba ayrıca, pedal medal hiçbir şey yok bu arabanın. Oha! Oğlum sen Süpermen misin? Uçarak geldi yanıma. Dur atma bunu ya. Aha açtım. Açtım, arabayı açtım, bir dakika. Anam anam nerede gördü hiçbir fikrim, adamın üzerine atladım da, adamın üzerine atladım da. Lan ne oluyor? Neyse bu adamdan kurtulayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir ilerleme kat ettik. İnşallah bu oyunda bitireceğiz. Bu videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer Hello Neighbor videolarının devamını gelmesini istiyorsanız bol bol like atın ki devamı gelsin. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.